Cümleden selamun aleyküm dostlar. Hayırlı sabahlar diliyorum. Sabahın karanlık saatlerinde ormandayız. Yine bir kanlıca mantar avcılığına gelmiş bulunuyoruz. İnşallah bol mantar bulmalar ama kanlıca galiba son zamanlarda şöyle bir mantarla karşılaşıyorum. Böyle üzeri hafiften dikenli gibi böyle. Tabii ne mantarı bilmiyorum. Böyle bir türle karşılaştım. Bilenler varsa yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Şöyle bir türle karşı karşıyayız. Ve şöyle bir değişik ırkla karşılaştım. İlk defa böyle bir mantar ırkı görüyorum. Şu son çektiğim iki mantar çok değişik bir ırk. Bilmiyorum nedir, ne değildir. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma destek için abone olursanız sevinirim. Bol seyirler. Şöyle şu tepeden belki dedim burada kemireyi gördüm. Hayvan gübresi. Belki yakınlarında dedim kemire mantarı olur düşüncesiyle geldim. Tabi az önceki çekmiş olduğum mantarları da görünce dedim gübreye yakın yerlerde mutlaka mantar olur. Çünkü hayvan gübresi verimli bir doğal gübre olduğu için işte hayvan gübresi arkadaşlar, ormanda burası bir köy. Köy olduğu için doğal gübre. Evet. Bakar mısınız? Domuzlar ne hale getirmiş. Resmen sürmüşler ha. Vallahi sürmüşler. Enteresan bir şey. Değişik bir ağaç. Bitki. Ne bitkisi acaba? Çok merak ettim ya. İlk defa görüyorum bunu daha. Bugün tesadüflerle baş başayız. Gerçekten. Evet, yine böyle bir değişik mantar ırkı. Şöyle kıralım, altına bakalım. Böyle de alt kısmı var. Arkadaşlar.